Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda MP3 çalarken ses bir anda %30, %50 düşüyor. Globalden de sesini açsam, yüze yapsam, 80'e çıkarsam yine de bir anda düşüyor. Acaba problem, sıkıntı nedir? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz PA800'lerde, işte PA1000'lerde, 4X'lerde çift yönlü MP3 oynatıcısı mevcut. Şimdi arkadaşlar atıyorum siz sol taraftaki MP3 oynatıcıyla bu problemi yaşıyorsanız, yani ses bir anda düşüyorsa bir de sağ tarafla deneyin. Sağ ve sol tarafta da aynı problemi yaşıyorsanız arkadaşlar muhtemelen bu MP3 board yön burada alakalı bir durum yok da bu MP3'ünü hani şey yapmak istediğiniz şu ses potansiyeli var ya sol tarafta. Bunlarla alakalı bir durum vardır. Bunların kömürleridir, bunların toz, toprak, işte artık kir neyse. Sebep budur. Bundan kaynaklı olarak bir anda düşüyordur, bir anda hani yükseliyordur. Çözümü bu aletlerin yani bu ses potansiyelinin elden geçirilmesi, kontrol edilmesinden geçiyor arkadaşlar. Orayı açıp kontrol edip bir temizlemek, bir baktırmak gerekiyor. Çözüm budur arkadaşlar. Teknik olarak MP3'ünüz çalıyorsa, arızasız, cızırtısız bir şekilde çalıyorsa, tek sıkıntınız ses azalıp yükselmesi ise, globalden de sesiniz 80-90 seviyelerde, 100 seviyelerinde ise ve halen bu %30, %40 bir anda düşüyorsa ses potansiyelinin elden geçirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur.